E, Ukâşe bin Mihsan el-Esedi Bedir gününde kılıcıyla efendim mukatele etti. Hatta inkata'a fi yedihi, onun kılıcı kırılmış efendim elinde. Peygamber Efendimiz bir odun parçası vermiş efendim. E bununla efendim savaş, harp et dedi. O kılıcı salladı, yani o odun parçasını salladı. Onun elinde kılıca dönüştü, avdet etti. Kılıca döndü. Ade fi yedi seyfen. Nasıl bir kılıç? Tavil el kâme, boyu uzun. Şedid el metin. Böyle eni kalın. Gövdesi kalın. Abyadel hadide. Böyle parıl parıl bembeyaz. Demir. Kılıç haline döndü ya. O odun parçası efendim. Hilmi abi şaşırma ya. Peygamber Efendimiz'in elinden gelmiştir ya. Evelallah demirden kılıç olur da Peygamber Efendimiz'in elinden gelen odundan olmaz mı yahu? Hem de <clears throat> boyu uzun, metni kalın, parıl parıl parlayan bir kılıç oldu. Fekatele bihi, onunla harp etti. Hatta fetehallahu alel muslimin. Allahu Teala Müslümanlara fütuhat verdi. Ve kâne zelke seyfu, bu kılıç müsemmel avne. Avn diye isimlendirilirdi. Avn yardım demek efendim. Yani bu kılıç e, zaferin kazanılmasından yardım eden bir malzeme olmuş oldu değil mi efendim?